Ramazan ayının gelmesiyle birlikte vatandaşların nasıl besleneceklerini diyetisyen Semira Avcı açıkladı.
Ramazan ayında aralıklı açlık olduğunu söyleyen diyetisyen Semira Avcı, Ramazan ayında sağlıklı beslenmenin yollarını Urfanatik mikrofonlarına anlattı.
Ramazanlar. Ben diyetisyen Semira Avcı. KİP Danışmanlık Merkezi'nde online ve yüz yüze beslenme danışmanlığı yapmaktayım ve bölgesel incelme işlemlerimiz bulunmaktadır.
Ramazan ayında diyet yapılır mı?
Ramazan ayı bir nevi aralıklı açlık oluyor. Bu dönemde kişiye özel yapılan bir beslenme programıyla doğru bir şekilde kilo verilebilir. Kilo verme harcanan kalorinin alınan kaloriden fazla olması temeline dayanan bir durum. Bu yüzden bu dönemde doğru bir beslenme programıyla ve kişiye özel bir beslenme programıyla kilo verilebilir. Sadece burada dikkat edilmesi gereken nokta alınan kalorinin içeriği oluyor.
Ramazanda ne kadar su tüketebiliriz? Su ihtiyacımız ne kadar?
Şimdi öncelikle sahurda çok acı ve baharatlı besinler tüketmememiz gerekiyor ki gün içerisinde zaten bir susuzluk var. Bu tarz besinleri tükettiğimizde su ihtiyacımız daha fazla artmakta. Bu yüzden daha az yağlı ve tuzlu besinleri tüketmemiz gerekiyor. Örnek vermek gerekirse işte peynir daha az tuzlu ve daha az yağlı olması gerekiyor. Taze meyveler iyi bir posa kaynağıdır ve sindirim sisteminde uzun bir süre kalıyorlar. Bunları tüketmemiz su ihtiyacımızı azaltacaktır. Bunu da ne zaman tüketebiliriz? İftardan sonraki ara öğünlerimizde taze meyvelere yer verebiliriz. Bir de bir kereden çok fazla su içmek mide problemlerine yol açacaktır. Bir anda çok fazla su içmek yerine iftardan sonra yarım saat aralıklarla birer bardak su tüketmek hem mide problemlerine iyi gelecektir hem de su ihtiyacımızı karşılayacaktır.
İftardan sonra şişkinlik problemi için ne yapabiliriz?
Şimdi Ramazan ayında beslenme düzeninde bir değişiklik meydana geliyor. Bu yüzden mide problemleriyle karşılaşabiliyoruz. Ne yapabiliriz? İftardan hemen sonra değil de 1,5 saat sonra en az 40 dakikalık bir yürüyüş yapmamız bu şişkinliği en aza indirecektir. Bir de beyin tokluğu 20 dakika içinde algılıyor. Şimdi bizler bu 20 dakika içerisinde almamız gerekenden çok fazla besin tüketirsek midemizde problemler yaşayacağız. Bu yüzden olabildiğince yavaş bir şekilde besinleri tüketmemiz gerekiyor. Nasıl yani? Mesela